Ben endeye yoldan ormana babaanneme yemek götürmeye giderdim. Bu kurt birden karşıma çıktı. Kırmızı keçikli kız, kırmızı keçikli kız, nereye gidersin sen böyle dedi. Elime bir tane taş aldım. La yürü de git dedim, ben nişanlıyım dedim. Sen ben genç kızların peşinde koşuyorsun böyle dedim. Ben dedi çok nişanlı nişan attırdım dedi. Ondan sonra ben dedim ya yürü de git başımdan dedim. Babaanneme o ende yemek bekler dedim. Bu sonra bana demesin mi? Ben seni de sikeceğim, babaanneni de sikeceğim diye.
Oo.
Demedin mi? Demedin mi? Seni de sikeceğim, babaanneni de sikeceğim dedin. Müge Hanım, ben orada sikeceğim manasında demedim. Yiyeceğim manasında, beslenme amacıyla. Bana bak oğlum, kurt musun it misin nesin? Sen kurt olamazsın, sen bir itsin. Genç kızların peşini bırak. Neymiş de babaannesini yiyecekmiş de onu yiyecekmiş de öyle demedim de. Bu işleri geçeceksiniz oğlum. Akıllı olacaksınız. Müge ablamın programına çıktıktan sonra fark ettim ki ben kurt değilmişsin. Adeta bir itmişsin. Ondan sonra maddeyi bıraktım, tövbekar oldum, genç kızların önünü kesmeyi bıraktım. Menzil tarikatına yerleştim, Gavsımızın yoluna kendimi adadım.